Yapıştır yapıştır.
Gelen olacak.
Bekleriz ya. Seve seve.
Ne yapacağım biliyor musun? Şöyle şuraya bir çivi atayım da. Arabayla gelen olursa patlasın tekerlekleri.
Şöyle yapsak.
Adam geliyor.
Şu kapıyı.
Botmuş. Adam var.
Yok yok. Kapıyı kırdım da çatıya çıkmak için.
Alev gizleyen attım ben bunu adama.
Alırım onu.
Bir şeye, Selara şey getirdi ya. Namlu üçü. Sen kompansatörü de verebilirim. Onunla, onunla da oynarım.
Yok yok, sıkıntı yok ya. A K falan olsaydı alırım da M dört ya. Alev gizleyiciyle idare eder.
Bu inesiye adamlar basar burayı. Çatıya çıkıp orada bekleyelim. Ya aşağı düştüm.
Ben onu beceremiyorum işte, o yüzden kapıyı kırdım.
Bak gene ya. Ben çatıya çıkasıca adam gelecek zaten ya. Sıkıntı yok.
Gelen yok şu anda görünen. Zaten koşarak gelmezler ya. Arabanın, arabayla ancak gelirse gelir.
Baca sansınlar. Bacanın dibinde durayım da.
<laughs> Ben sisliyorum. Dört tane sis var.
Ya boş harcama sisini. Alırız.
Fazla bir yedi tane yapar.
Zaten M K var herhalde onda. İçimden bir söyle diyor.
Avuk var avuk.
M G üçüne tüküreyim ya.
<laughs> Alacaksın mı?
Aa.
Al al, bırakma.
Kamuflaj alacaksan al.
Yok ya, ben çok kamuflaj sevmiyorum.
Ben almayacağım M G üçü ya.
Ha, almayacaksın mı? O zaman ben alırım. Biraz da mermi toplarım buradan gitmeden.
Var var bak, bu benim olduğum binada A K var. Mermileri duruyor. otuz altmış doksan tane.
Gitme zamanı geldi.
Senin olduğun binada mıydı?
Ha, yukarıda balkona çıkılan yerde. Göreceksin zaten.
Tamam, şimdilik bu kadar mermi yeter ya. Daha sonra bakarız.
Gidelim. İkinci alan ne kadar hızlı geldi.
M G üç güç bizde ya, bu oyun bizde.
Hı hı. Lan!
Nereden sıktı o?
Ben buradakini, buradakini vurdum. Drop tarafında adam.
Aha.
Bu bot değildi sanki.
Ondan mermi alayım. Değildi değildi. Çünkü ben vururken kafasını oynattı.
Drop.
Headshot yemedim. Herife bak.
O niye o tarafa gidiyor acaba?
Kar doksan sekizden üç tane peş peşe kill aldı.
Oyunun yarısı bot mu ya? Ciddi misin?
Olabilir. yirmi sekiz. Ben bu M G üç ile kime saydıracağım şimdi ya?
Kimseye. Seviye üç çanta istiyor mu?
O var şeyde, dropta vardı ya.
Ha, doğru doğru, o da var. Hadi bakalım.
Hayır.
Bir tane. Vurdum ötekini.
Yok.
Hadi ya.
Görürsem vuracağım.
Düştü o da. Şuradaydı.
Alan dışında ya, boş ver.
Evet.
Ne oluyor lan? Abi oyun bot ya. Hep bot ya. Bir takım ya, iki takım varız ya.
Tüh.
O değil, kaskı vurdu ya. Alana bak. on sekiz kişi kaldı ya.
He anasını. Boşuna loot yaptık desene.
Bizi de bizi de adamların göbeğine göbeğine götürüyor. Molotof almazsan alırım diyecek.
Atarım ama sana. üç tane var.
Fark etmez, yürü yürü. Devam et. Direkt alana gidelim ya. Abi bir şey yok ki. Son on kişi.
Oyun çöp oldu.
Bot değil herhalde. Şu sol tarafta birini mi gördüm? Sağda. Değilmiş.
Adam var. iki yüz elli beş. Bu da bot ya.
Lan bitirme onu lan. Benim kilim o. on altı var burada.
Başka biri sıkıyor ama bot değil bu. Susturucuyla sıkıyor. Nereden sıkıyordu acaba bana? Yukarıdan sıkıyor olabilir. Sağ yukarıdan.
Vallahi onu bilmiyorum. Alan
mister Akula.
geliyor. Goroko da bitirecek herhalde. yedi iki tane kill var. Hepsi bot. yedi tane kill oldu. Aa, adam gördüm.
Ben sağa açtım. Bot değildi.
Öldü. Yok yok değil.
Abi. Vurayım ben onu dur. Lan. Laneti susturucu var. üç kişi kaldı. Hadi alana gidelim. Koroka'nın arkasına gidiyoruz. Sağımızdaki hangarlarda adam olabilir. Önümüzde.
Abi silah tutulmuyor ki ya. Lan onda lazer varsa lazer alayım ya.
Adam biri mi sıktı?
Yo. iki x'de bu silah hiç tutulmuyor abi ya. Ben onu lazere çevireyim.
Koroka'da var ya illaki adam vardır ha. Lan geliyor. Boşu boşuna o kadar loot yapmışız.
Arkandayım. Aynen.
Para girilmiş. Buralarda adam var ama nerede? Kompansatör var. Çıktım ben.
Yok ya. Silah yok ki ona göre.
Ben olsa ola, onu bulamayız da ondan diyorum.
Aynen.
Yeter artık. Alanı bize ver artık bir.
Verme verme bize verme ya.
Aynen.
Şu ukala nerede acaba? Alan dışında kaldı herhalde ya.
Bence alanda bekliyor ya.
Bağlı mı gitti acaba bu? Önüne tarafına yukarıya dikkat et ha. Holo var burada. Lazımsa holo.
Azar aldım ya.
Solda adam var ileride. Kar doksan sekiz.
Yukarı- Yukarıdan ses aldım sanki ya.
Değil şimdi yalan yanlış birisi bir vuracak da. Alan geldi bu arada.
Hiç sorma ya.
Şu kayalıklara geçelim. Arkamızı kollayalım.
Şimdi o kalan dört kişi de alana düşer abi. Oyun biter.
Hı hı. Ev doluydu da.
Bir tanesi düştü.
Tan yatağına.
Aa, adamları gördüm. Markımdalar. Bizi gördü. Headshot yedi.
Tamam.
Seviye üç kaskı var.
Birisi mi?
İki, iki kişiler ya. İkisi de orada.
Ha, iki. Dört kişi kalmıştı. Ben sağa doğru gidiyorum.
Hı. Ben kitteyim. Enerjideyim şu anda. O benden headshot yemiş olması lazım. Seviye üç müydü kaskı acaba?
Bunlar bana doğru gelecekler biliyor musun? Abi.
Hiç gelmiyormuş biliyor musun adam? Adamların ikisi de oradan pikleyip hazır bekliyorlarmış benim piklememi. Boş ver ya, gelme bana, oyna. <clears throat>
Sana gelirim ben ya. Alana girebilir misin ama onu bilmiyorum işte.
Sürünüyorum da zor. Gelme bana, oyna, boş ver. Beni kaldırırken adamlar şey yapar falan, vurur seni, hiç gerek yok.
Benim de buradan açım yok.
Aynen.
Hay ukala. Vay ukala vay.
Şu Cihan'a yazayım bakayım geliyor mu? Ona göre devam edelim.
Tamam.